Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor ile ilgili en güncel bilgileri paylaşmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi dün akşam Acun abinin bir açıklaması vardı ve Survivor haftada 3 gün mü olacak? Bu konuyla ilgili sizlere bir açıklık getirmek istiyorum ama ondan önce ufak bir özet geçelim. Dün akşam 1 Ocak'ta Survivor'ın birinci bölümü yayınlandı. İlk oyun güç oyunuydu ve bir sonraki oyun birinci dokunulmazlık oyunu oynandı. Önceden de dediğim gibi her iki oyunu da kazanan takım mavi takım oldu ve haftanın adayı Doğukan oldu. Doğukan'ın ardından bir sonraki aday, yani iki aday çıkacak ve önümüzdeki hafta sonu Doğukan'la diğer aday olan isim bir düello yapacak ve düello sonucu kaybeden yarışmacı Survivor'a veda eden ilk isim olacak. Acun abinin konsey konuşmasına geldiğimizde ise Acun abinin söylediği bir şey vardı. Bu hafta Survivor 3 bölüm olacak, yani 3 gün sadece izleyeceğiz. Bu 3 günde pazartesi, salı ve çarşamba günü biz Survivor izleyeceğiz. Perşembe günü TV8'in yeni yayınlanan bir dizisi var. Aşka Düşman dizisi. Aşka Düşman dizisi de Perşembe günü yayınlanacak ve geri kalan cuma, cumartesi ve pazar günü de MasterChef var. MasterChef de aynı şekilde final yapana kadar cuma, cumartesi ve pazar günü yayında olacak ve biz Survivor'ı pazartesi, salı ve çarşamba günleri izleyeceğiz. MasterChef'te bildiğiniz gibi bu hafta bir şampiyon çıkacak ve şampiyonun ardından MasterChef böylelikle final yapacak, bu sezonu bitecek. Bittikten sonra Survivor zaten eski sezonlarda olduğu gibi normal bir şekilde yayınlanmaya devam edecek ve haftada 3 gün sadece kısa bir süreliğine olacak. Aynı şekilde Survivor'ın yeni bölümünde neler yaşanacak, hangi takım kazanacak, İkinci dokunulmazlık oyununda yine neler olacak ve ikinci dokunulmazlık oyununu kazanan hangi takım olacak? Bunları da sizlerle paylaşacağım. Ayrıca ikinci dokunulmazlık ardından aday olan yeni isim kim olacak? Bir sonraki videoda bunları da sizlerle paylaşacağım ve gelişmeleri sizlere aktaracağım. En hızlı şekilde haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı, eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve destek için kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Güle güle.